Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 12. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Köşe koordinatları verilen iki dik üçgen şekildeki gibi verilmiştir. EF, AB ve CD kenarlarını ortalamaktadır. H noktası EF ve Y ekseni üzerinde olduğuna göre alan BHC kaç birim karedir diye soruyor. Yani burada söz konusu dik üçgenler gördüğünüz gibi burada ODC dik üçgeni ile buradaki AOB dik üçgeni olmuş oluyor. Köşe koordinatları A, B, C, D ve orijin noktası da zaten koordinat olarak belli. Şimdi buradan sonra EF doğrusu AB ve CD kenarlarının ortaladığını söylediğine göre burada AF ile FB eşit olmuş olur. Aynı şekilde burada EC ile de ED birbirine eşit olmuş oluyor. Yani E noktası ile F noktası bulundukları kenarların orta noktası olmuş oldu. Şimdi orta nokta olduğuna göre orta nokta formülünden biz bunun koordinatlarını da bulabiliriz. E ile F noktalarını. Dolayısıyla CD doğru parçasının orta noktası absisler toplamının yarısından eksi 8 artı 0'ın yarısından burası eksi 4. 15 artı 0'ın yarısından burası da ordinat 7,5 oluyor. Virgül karışmaması için burayı da nokta olarak göstereceğim. 7,5 olmuş oldu. F noktasının koordinatları da gördüğünüz gibi 0 ile 12'nin toplamının yarısından 6. 16 ile 0'ın toplamının yarısından da ordinat gördüğünüz gibi 8 olarak gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra soruda bize BHC üçgeninin alanını sorduğuna göre onu da şu şekilde birleştirelim. Gördüğünüz gibi şu üçgenin bize alanı sorulmuş. Bu üçgenin taban uzunluğu zaten burada belli. Yani B ile C noktaları arasında 12 ile eksi 8'in arasındaki mesafe 20 birim. Burada koordinat eksenleri dik olduğu için zaten burası diktir. Yani bu üçgenin yüksekliği, OH yüksekliğini bulursak buradan alanı da hesaplayabiliriz. Yani bizim bulmamız gereken H noktasının ordinatı olmuş oluyor. Burada H noktasının apsisi 0'dır. Ordinatı da bilmiyoruz. Orası da örneğin A noktası olmuş olsun. Yani biz burada A'yı hesaplamaya çalışacağız. Şuraya da A demiş olalım. Şimdi buradan sonra A'yı bulmanın birkaç farklı yolu olabilir. Örneğin ben burada EF doğrusunun denklemini yazabilirim. İki noktası bilinen doğrunun denkleminden ya da eğimi bulup eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denkleminden denklemi yazarız. Daha sonra x'e 0 verdiğimizde y eksenini kestiği noktayı buluruz bu doğrunun. Zaten bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı da bu A noktası olmuş oluyor. X'e 0 vererek onu da hesaplayabiliriz. Ama burada EHF noktaları burada gördüğünüz gibi doğrusal olduğuna göre artış miktarından daha rahat bir şekilde bulabiliriz. Yani burada içten bölen nokta şeklinde hesaplayabiliriz. O zaman eksi 4'ten 0'a gördüğünüz gibi apsis burada 4 artmış. Aynı şekilde 0'dan 6'ya da burası 6 artmış oluyor. 4'e 6 burada 2 bölü oranı olduğuna göre burada EH'a 2K dediğimizde HF gördüğünüz gibi 3K olmuş oluyor. Yani buradaki oranı buradan apsislerin artışından hesapladık. Buradan sonra ordinatlara baktığınızda 7,5'tan gördüğünüz gibi toplamda 7,5'tan 8'e yarım artmış. Yani 0,5 artmış. O zaman 5K'da yarım artıyorsa 0,5 artıyorsa onu da hesaplayacağız burada.
5K'ya karşılık ordinat 7,5'tan 8'e 0,5 artıyorsa 1K'da gördüğünüz gibi 0,1 artmalı. Şurası gördüğünüz gibi 2K olduğu için 2K'da da 0,2 artması gerekiyor. Dolayısıyla burada 7,5'a 0,2 daha eklersek burada A'yı elde ederiz. Gördüğünüz gibi burası da 7,7 olmuş oluyor. Hatta burada da 0,3 artması gerekiyor. 7,7'ye 0,3 eklediğinizde de zaten 8'i vermiş oluyor. Dolayısıyla biz burada A'yı bulmuş olduk. Buradaki A gördüğünüz gibi 7,7 olarak gelmiş oluyor. O zaman bize sorulan üçgenin tabanı 20 birim, yüksekliği de 7,7. Bunların çarpımının yarısı bize alanı verir. O zaman alan BHC dediğimiz üçgenin alanı, BHC üçgeninin alanı gördüğünüz gibi tabanı 20, yüksekliği de 7,7 bölü 2 olmuş oluyor. O zaman sadeleştirdiğimizde burası 10. 10 ile de 7,7'yi çarparsak cevap 77 birim kare olarak gelmiş oluyor. Evet, böylece bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.